Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Bugün Hasan'la beraber boks yapacağız ve bütün duvarları kıracağız, değil mi Hasan?
Evet abi.
Peki güçlenmek için bizim neye ihtiyacımız var?
Like a.
O zaman arkadaşlar herkes like atarsa çok güçleniriz. Abone de olursanız isminizi ekrana koyuyorum bak. Görüyorsunuz değil mi? Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir böyle. O yüzden abone olup like at. Biz de hemen görevlere başlayalım Hasan. Sen biliyorsun burayı. Ben bir noob'um. Sen ama daha güçlü bir noob'sun.
Abi böyle vur.
<laughs> Şöyle yapıyoruz arkadaşlar, güçleniyoruz. Bak üstümde yumruk gücüm yazıyor. Bak şu an on oldu, dokuz oldu, on oldu. Bu yumruk gücüyle ne yapacağız Hasan, onu da gösterelim. Hemen geliyoruz.
Burası.
Buradaki duvarları kıracağız arkadaşlar. Bak bu bir yumruk yetiyormuş. Tak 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 tak. Uy Hasan güçlendik galiba. Hepsini kırabiliyoruz. Allah Allah Allah. Ve kupa. Woo. Şimdi yirmi beşlik duvar. Gitgide güçlü duvarlar geliyor. Ama evcil hayvan. Tamam, evcil hayvanımızı alalım. Hmm. E'ye bastım, bakalım ne çıkacak. Hadi lütfen güzel bir şey çıksın. Epic çıktı Hasan. Epic at. bir x güç diyor. Epic iyi mi? Epic epic epic.
İyi iyi iyi.
Epic epic bakalım. Epic iyiymiş Hasan. Evet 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 Epic iyi. Efsanevinin bir altı. Whee! Ben bunu giymeden direkt kendi giydi.
Aynen otomatik giyiyor.
Dur dur, süper güç verdi, saniye var. Bu saniyede bunu harcamam mı lazım? on beş second yazıyor. Aa, on beş saniyelik, on beş saniyelikmiş.
Evet.
Ulan Hasan bu nasıl ya, sınırsız değil miydi bu? Nasıl on beş saniye? Oo, verdi, güç artıyor. Dur bakayım, üç iki bir üç iki bir. Yok, gitti. Gitti şu an. Gitti şu an. on beşlik vuruyorum, on beşlik. Hasan sen de biz aynı duvara mı vuruyoruz? Sen farklı duvara mı?
Hangi duvara vuruyoruz? Sen neredesin abi?
Hı, buradayım, burada kırıyorum şu an. dört yüzlük duvardayım ben. Ha, farklı, senin gücün farklı fazla ya. Sen farklı vuruyorsun galiba. Değil mi?
Ya aynı, aynı yere vuruyoruz abi.
Ha, dur vurmuyorum şu an, sen vur.
Ha öyle her yer her yer aynen ama aynı yerde aynı yerdeyiz.
He, aynı duvar değil. Ya Hasan bunlar gitgide zorlanmaya başladım. Çünkü beş yüzlük falan geldi. Ben on beş gücünde vuruyorum. Şu evcil hayvan.
Abi şey yapsana.
Ne yapayım ya? Burada dükkan var. Eldivenler var. Oo, çok pahalı ya. Bu ne? Mavi yüzde on. yüz güç. yüz güç, şunu alsak alamıyoruz mu?
Bir boks torbasını bulman lazım.
Boks torbasını vuracağım. Hasan hangi boks torbası daha iyi?
Hepsi.
bin güç elli Robux diyor. Alsam mı var ya arkadaşlar, bir hileyle böyle bir güçlenmek istiyorum. Şu neymiş?
Ha bak sağda ödüller var.
Aa.
Onları alabilirsin.
Bak bunlar aha, artı iki veriyor yeşil. Bu da artı iki veriyor. Tamam, artı iki veriyor. Şöyle güçleniyoruz. Bu V I P diyor Hasan. Bu V I P'ye vuramıyor mu ya? dört yüz Robux diyor. Çok pahalı. Buna, bu da, bu da pahalı.
Yo.
Şunlar bir seviye. Bunlara vurabiliyorum Hasan. Ah, ah, ah. Gücü bir yüz yapalım ya. Hasan bu arada yumruk değil tokatmış bu. Şamarlıyoruz böyle Osmanlı tokadı. Şa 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 şak şak şak. Ah, ah, ah. Ah, tamam, yüz bir oldu benim gücüm. Şuradan bir pet daha açacağım açabilirsem. Ha, kazandıktan sonra açabiliyoruz. Dur dur tamam. Buraya kazanalım arkadaşlar, o zaman açalım. Hua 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 hua. Oo, yüz gücündeyim ya arkadaşlar. Bak hızlı kırabiliyorum şu an. Hua, yedi yüz elli mi? Hiç fark etmez. Çat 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 çat.
sekiz yüz elli diyor. Bakalım kaç tane? Son duvar, son duvar. Artı bin spin aldın diyor. Spin mipin bir şeyler aldık. Oo, binlik.
Solda spin var. Spin açabilirsin.
Ha, çevirebiliyoruz onu. Dur şimdi çevireceğim ama öncesinde buraya gelelim. Oley! Bir win daha aldım. Bir win aldığım için arkadaşlar burayı açabiliyor muyum? Evet, açabiliyorum. Hadi lütfen epic mepik mepik bir şeyler çıksın. O bir tane daha epic çıktı. Güzel güzel. Hasan şanslıyım galiba. İki tane epic'im oldu. Döndür diyorum Hasan. Allah'ım lütfen çarktan beş yüz güç gelsin. Amin. Ya da O P evcil hayvan, ikisi de olur. Aa, bir x kazanma verdi ya. dört dakika sonra bir daha.
<laughs>
bir x kazanma neye yarıyor? Yani bir tane daha pet açabiliyorum. Evet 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 evet.
Yo, aynen.
bir x kazanma verdi, bir tane daha. Kedi geldi sıradan. Yani olsun. üç tane oldu.
Çok kötü.
Ya çok kötü de Hasan üç tane oldu. Yapacak bir şey yok. Beleş aldık yani. Şimdi güçlenelim arkadaşlar burada. Ha, benim pedim olduğu için mi bana bir vuruşta artı altı güç veriyor şu an?
Evet.
Petler buna mı yarıyor yani? Boksta yaparken böyle güçlenmemize yarıyor. Değil mi?
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bu sefer kaç yapacağım biliyor musun? Ee, beş yüz yapalım mı? beş yüz çok mu olur? üç yüz elli yapalım yeter ya. üç yüz elli yapalım gücümüzü. Ondan sonra kıralım. Hop şöyle bir tane daha vuralım. Vur şuraya. Heh, tamam üç yüz elli üç. Tamam. Bence üç yüz elli üç ile bu seviyeyi geçebiliriz Hasan. Ne diyorsun? Oo, tek atıyorum. Po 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 po. Tamam bura biraz güçlü. Tamam bakalım. Oo güzel güzel. Hasan bu oyun beni çok zevkli. Ne dediğimi anlamadım. Bu oyun beni çok zevkli. Arkadaşlar Türkçeyi konuşmayı unuttum. Evet şöyle gidiyorum. Tamam burayı da tamamladık. Bir pet daha. Yeni pet, yeni pet. Allah'ım lütfen şu efsanevi gelir. Amin. Efsanevi istiyorum. Efsanevi istiyorum. Efsanevi. Efsanevi. Köpek sıradan geldi. Artı bir x güç kırk bir saniye diyor. Allah, kırk bir saniyelik bir güç geldi Hasan. kırk bir saniyelik bir güç geldi.
Bana da geldi, bana da geldi, bana da geldi.
Kaç vuruyorum ben ya? üç yüz, beş yüz mü vuruyorum? beş yüz vuruyorum. Normalde üç yüz vurmam lazım. beş yüz vuruyorum. Vallahi dur o zaman güç varken hemen hızlı hızlı yapalım. Hızlı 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 hızlı. Güç bitmeden, güç bitmeden. Vur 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 vur. Oo, yirmi saniyemiz kaldı arkadaşlar. yirmi saniyemiz kaldı. Hop bunu da aldım. Vur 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 vur. <laughs> Uy, devam et devam et Hasan. bir yetmiş beş güç verdi. Vurdukça gücüm artıyor arkadaşlar şu an. Baksanıza duvarları nasıl kırıyorum. Oo Hasan üç tane kupam oldu arka arkaya. Elit diyor. Son beş saniye. Hadi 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 şunu da alsak. Saniye bitmeden.
İki, bir, bitti.
bir bir bitti. Bitti. Ama aldım. dört. dört tane win aldım. Şimdi dört tane şey açabileceğim buradan. Hadi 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 hadi. Güzel bir şey, güzel bir şey. Gri tilki nadir. Güzel değil mi bu? Tamam.
Geçişi güzel.
Evet. Şuradan hayvanlara bakalım arkadaşlar. Gri tilkim var. Gri tilkiyi takıyorum ben. bir nokta dokuz ama bir tanesini bırakmam lazım. O zaman şunu bırakıyorum. Çıkar. Gri tilkiyi tak. Tamam. Bir tane daha açalım. Hadi güzel bir şey. Lütfen lütfen güzel bir şey. Kedi çıktı sıradan. Allah seni ya. Hadi hadi hadi. Güzel bir şey istiyorum. Yine kedi çıktı sıradan. Hasan bir taktik yapalım ya. Şuraya bir vurayım da. Şöyle bir. Ya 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 ya. dört yüz yaptım gücü. Şimdi şimdi bakalım olacak mı? Hadi. Köpek çıktı sıradan. Abi kedi mi daha iyi köpek mi arkadaşlar? Evcil hayvanlar bir dokuz, bir beş, bir yedi. Yani yine bizimkiler şu an taktıklarımız en iyisi. Devam edelim. Gücümüzü bu sefer beş yüz yapalım.
Abi neden bak? Evcil hayvanlara bas. Aşağıda en iyi tak diyor. Ona bas, en iyisini takıyor.
Ha öyle otomatik mi var? Tamam ben ayarladım zaten. En iyi tak, en iyiler takılı zaten. üç tane takılıyor değil mi en fazla?
Evet.
E bir şey diyeceğim. Artı altı güç veriyor bana. Daha demin de artı altı güç veriyordu. Senin şu an yumruğun kaç? Senin yumruğun.
Şu anda yumruk mu?
Oo üç bin dört yüz diyor senin gücün.
Şu anda seninkisi hep Arttığı için yedi yüz bir, yedi yüz yedi, yedi yüz on üç.
Senin gücün bayağı iyi Hasan. Oh, ellerindeki ne?
Eldivenlere bak.
Nereden aldın?
Ee, soldan, sağdan, soldan.
Nasıl alınıyor? Ben alabiliyor muyum?
Yok, alırsın abi.
Ya ben de istiyorum Hasan.
Ama mesela beş yüzlük var.
Nasıl alınıyor ya?
beş yüzlük alırsın, param biter.
Robux'la mı aldın?
Yo.
Nereden alıyorsun? Bana da göster.
Bak abi diyor, diyorum ya, solda eldivenler var.
Ben niye göremiyorum?
Abi solda eldivenler var.
Ha, eldivenler o. Tam güçle alıyorsun. Yani kaç güç? Bu güçler nereden geliyor?
Bu işte.
Hayır, diyor ki yüz güce mavi eldiven. yüz güç var mı bende?
Var abi, sende şu an bin güç var.
Ha, bu koldaki güç.
Ha.
Anladım. O zaman yeşil alayım, yüzde otuz diyor. Sen beş K olanı mı aldın?
Aynen.
Tüh, beş K'yı alamam Hasan. Şunu alıyorum. bir K gücü alıyorum.
Param biter abi, zaten bir kalmış.
Almayayım mı diyorsun yani? Ama yüz, alınca da yüzde otuz artıyor değil mi?
Ama
Hızlı hızlı.
evet.
Arkadaşlar alıyorum. Aldım. Takılı. Uy, yeşil. Bakalım şimdi ne olacak? E Hasan yine artı altı veriyor. Kandırdın beni Hasan. Ama hızlı vuruyor sanki.
Yo. Ben sana fazla verecek demedim ki. Seni hızlandıracak dedim.
Ha, hız veriyor. Ben sandım fazla vuracak. yüzde otuz daha hızlı vuruyorum. Bir şey değil mi? bin, bine aldım ama şu üç yüz yaptım bile. Güzel bence.
Yani.
Çark da var. Çarkı çevireyim hemen. Hadi bir beş yüz. Hadi. Oo, beş yüz güç. beş yüz güç geldi. Hasan sekiz yüz oldum bile. <laughs>
Çok iyisin abim benim.
Ya biz bu oyunu biliyoruz ya. Biz bu oyunu biliyoruz arkadaşlar. Hemen bin yapalım petleri. Petler ne yarıyor ben onu anlamadım. O artı altıyı petler sağlıyor değil mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar, şimdi ped açmamız lazım. Biraz ped açalım. Bir K vuruyoruz şu an. Pom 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 piri pom pom piri pom pom pam para pam pam pom pom. Hop, ben bir tane win aldım. Bir tane daha win alacağım. İki tane birden açacağım. Pom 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 çom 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 çom. Hop, bir tane daha aldım. Hemen açalım. Hadi güzel ped ya lütfen. Lütfen epik çık, epik çık, epik çık. Ya kedi çıktı sıradan ya. Allah'ım ya. Aa, efsanevi de çarpı işareti var. Niye çarpı var? Aa, nadir çıktı.
Sen bak.
Nadir. Gri tilki çıktı. Nadir. Ve bana şu an güç verdi. Güç verdi şu an. otuz altı saniye. otuz altı saniye win almam lazım. Hop, devam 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 hızlan. Çum çum çum. Oh, tamam. Ben bu oyunu çok sevdim.
Abi sen sağdaki bu hediye kutusundaki hediyelerini alıyor musun?
Söyle. Yo, beş tane hediyem var Hasan benim, şu an gördüm sen deyince.
Al abi al.
Onlardan ne çıkıyor acaba? Lo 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 lo, duvar kırmaca. Piyum piyum piyum.
Oo, onlardan neler neler çıkıyor.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Devam devam.
Bak beş yüz güç veriyor bir tanesi, haberin olsun.
beş yüz mü?
He.
Allah, hepsini alalım hepsini. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Piyon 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 piyon. Şu an var ya çok gaza geldim Hasan. Allah kırıyorum ne varsa. Duvar mı var kalmıyor. Bütün duvarları Minecraft duvarı koymuşlar buraya ya. Hasan görüyor musun? Odun. Bunlar Minecraft duvarları harbiden, şu an aklıma geldi. Oh tamam. Al, on tane kupam oldu.
Bak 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 bak.
Ya on tane birden açamıyor muyum Hasan? Tek tek açıyorum yumurtaları.
Abi, tamam.
Köpek çıktı sıradan. Ben
Ya abi bir şey diyeceğim bak. Mesela gel şuraya bak. Buraya kaç kaç diyor buraya. Gel şuraya.
dur bakacağım. At çıktı bana, epik at.
Kaç diyor buraya? Ha, girebiliyor musun sen buraya?
elli galibiyet diyor, elli galibiyet.
Sen buraya girebiliyor musun?
Ben giremiyorum şu an. elli galibiyet biriktirmem mi lazım?
Ay, şimdi bu buraya mı elli galibiyet diyor?
Ha, elli galibiyet yazıyor.
Tamam. Şu anda kaç var sende? sekiz.
sekiz. Ama harcıyorum ben burada açarak. Açmayayım o zaman.
Evet. Bir de bu şeyden aldın mı? Giftleri aldın mı?
Dur almadım. Sakin ol bir. Evcil hayvanlarda en iyileri tak diyorum.
O, onlardan da veriyor.
Tamam, üç tane benim şeyim oldu. Evcil hayvan nadir mi ne, böyle değişik bir nadir. Bakayım kaç veriyor şu an. altı artı yedi vermeye başladı. Güzel. Ee, arkadaşlar hediyemizi açıyoruz. Hediyelerde ne var? Ee, hangisine tıklayayım ben burada? İddia et falan diyor.
Hepsine.
beş yüz güç var.
Nereden tıklayacaksın? Evet.
İ- Dur arkadaşlar, ilk önce beş yüz güce tıklıyorum.
Hepsine tıklayacaksın.
beş yüz geldi. yüz elli geldi. beş kupa geldi. on beş kupa geldi. üç tane şurup gibi bir şey var. Bastım. üç iki x güç kazandım falan diyor Hasan. Ne gücü kazandım ben? bir nokta sekiz K vuruyorum. Vallahi bir nokta sekiz K.
Abi sen niye hala buraya kasılıyorsun? Diğer yere geçsene.
E, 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 ellide açılacak orası.
Diğer yerin ikincisini açtın.
otuz kupam var.
Hayır burası burası.
Dur bakacağım neresi?
Çarp burası gel.
He, burayı açtık. Ha burada burada ha ikinci seviye. on üç güç veriyor, bunu mu diyorsun?
Ha.
E buna gerek yok ki, ben zaten oraları kırabiliyorum. Ben şu an win kasıyorum, win.
Tamam. Bak ama bak oradaki win bir veriyor. Buradaki win kaç veriyor hemen söyleyeyim.
Ha. Dur dur. Aynen aynen, burada kasılalım.
O on veriyor. Ama burayı kıramayabilirsin.
Kırıyorum kırıyorum Hasan, iki bin vuruyorum ben. Bunlar dokuz bin falan ama. Ha gitgide güçleniyor burada. on mu veriyor buradaki? Ya Hasan desene, ben bir bir kupa kasıyorum orada iki saattir ya arkadaşlar.
Ha.
Ben bilseydim buradan devam ederdim, Allah Allah. Niye söylemiyorsun bana Hasan?
Abi ee, sen söylemedin bana.
Allah Allah. Bir de buradaki petler daha güçlüye benziyor. on beş diyor. on beşe açılıyor. Petler daha epik o zaman oradakiler.
Aynen.
Bunu da kıralım. Aha son şeydeyim. Dur bunu da kırdık mı? Hop. Evet arkadaşlar artı on aldım. Güzel. Ee, o zaman ben buradan petleri açıyorum. Bakalım petlerde ne çıkacak. Oo, efsanevi çıksın lütfen ya. Efsanevi çıksın. Hop basalım E'ye. Mavi mavi masmavi. Yengeç çıktı sıradan. Bir tane daha açacağım. Kafayı kırdım. Aa! Uy! Hadi hadi lütfen güzel çık. Lütfen lütfen lütfen. on beş verdim. Yine yengeç çıktı. <laughs> Oh!
Abi bütün paranı, bütün kuponu bitirdi.
Ulan bu yengeç de hiçbir şey yaramıyor. Dandikmiş. Ya beni kandırdılar ya. Beni kandırdılar ya. Ah birazcık daha güçlenmem lazım Hasan buraya kırmak için. Lan parayla güç satın alacağım.
Sen niye harcadın ki abi?
Sağda beş bin güç var. Bu ne yarıyor? Oğlum iki yüz Robux alacağım bak, beş bin gücü beni kızdırıyorlar Hasan.
Aman abi atma denize izmaritini.
yedi Robux'um varmış. Versene kanka ya, yedi Robux olmaz mı? <laughs> Vermedi.
<laughs>
Vermedi ya. Tüh, kandırırız dedik belki de. O otuz dokuz saniyelik güç geldi. otuz dokuz saniyelik, otuz altı saniye. Uya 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 uya.
Vur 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 vur.
Çabuk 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 çabuk. Fıçan fıçan fıçan. Hmm, hmm, hmm. Hadi gücüm yedi bin beş yüz oldu birden. Hasan vallahi birden yedi bin beş yüz oldu. Aa, ya ya ya. Çabuk çabuk çabuk, yirmi bir kupa. Aha otuz bir kupa oldu. Hasan bu bittikten sonra diğer tarafa geçeyim mi sence, ped açayım mı? Açmayacağım ped ya, kötü çıkıyor.
Açma abi, diğer tarafa geç. Diğer tarafı kasar.
Diğer tarafa geçeceğim. Vallahi güç geçmişken gelmişken hemen geçelim diğer tarafa.
Tok, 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 tok.
Hop tamam tamam. Oh vallahi bitti.
Abi e, elli kupa oldu mu?
Kaç kupayım biliyor musun? elli bir.
O zaman o- orayı kır, diğer yere geçelim.
Diğer taraf kaç veriyor acaba?
Dur bakayım ben.
Bak sen. Sana bir şey diyeyim mi? Ben şu an hile gibi yedi bin beş yüz güç oldum. Vallahi çok hızlı kırıyorum.
elli veriyor burası.
elli mi?
Evet ama en sonda kaç güç istiyorsan söyleyeyim.
Çok mu zor?
yirmi beş bin güç istiyor.
Sıkıntı yok Hasan, vururuz ya. Biz yedi bin beş yüz vuruyoruz. üç dört tane vurmaya. Tamam. Tamam, seksen bir oldu benim şu an. Geliyorum oraya.
Gelirsin burada üç level kasılırsın azıcık.
Hop, burası açıldı. Birazcık kasılalım. Oo, burada ne kadar kişi var? Şöyle bir on bin yapalım gücümüzü. Senin kaç gücün?
Benim gücüm on beş.
Oo Hasan, senin de on beş bin olmuş ha, iyi. Hop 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 hop.
Hop çarkım gelmiş. Bunu doldurayım. Hop.
Hasan elim yoruldu. <laughs> dokuz bin oldu.
on bin olsun sal abi.
Artı yüzde on arkadaş boyutu diyor. Aa, arkadaşınla beraber yapınca daha mı güçlü oluyorsun?
He, benle beraber yapıyorsun ya.
Oo Hasan, senin üstünde güçlü yazıyor.
Çünkü ben artık güçlüyüm.
Dur bakayım, on bin olunca belki bana da güçlü yazar.
Aa,
Hmm. Şöyle yapalım.
sana belki ama amatör yapar.
Şöyle yazalım. Ne amatörü be. Yazmadı bende güçlü. Neyse. yirmi bin diyor. Olsan yirmi iki bin diyor. Bunlar da bayağı sağlammış ya. Ya ya ya. Vallahi on bin on bin vuruyorum da elli beş binlik bunlar. Bayağı sağlam. Bak altın, demir. Görüyor musun? Minecraft'tan çalmışlar ya. Vallahi bütün bloklar Minecraft'ın blokları.
Aynen. Hatta ileride bak obsidyen var, haberin olsun.
Obsidyen var harbiden. Obsidyeni kırmak bayağı zor. Elmas kazma yok mu Hasan? Yumrukla kırıyoruz hala.
<laughs>
Aa, bir şey de diyeceğim. Yumruğumu güçlendirsem mi ya? Seni sarı ya.
Ha, olabilir bak ben de güçlendirecektim.
Dur şimdi arkadaşlar, on bin şu an yumruğumuz var. Yumruğumuzu güçlendirebiliriz aslında. Aa, obsidyeni kırmak çok zor. Elim ağrıdı.
Hadi abi.
Hadi şu elliyi almam lazım.
Haydi Samet, haydi haydi.
Allah, bir tane daha obsidyen çıktı.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Samet, haydi Samet, haydi.
Yapacağım, başaracağım. Lan çar... Ah evet, aldık aldık aldık. Eğer artı elliyi aldık. Çarkı çevirmeyi unuttum ya. Çarkı döndür. Hop, üç galibiyet mi? Ya üç galibiyet ne Hasan ya? Püh.
Ki
üç galibiyet ne? Daha güzel bir şey istiyorum.
yazık.
O P evcil hayvan. Artist dog geldi. Hasan O P evcil hayvan geldi. O P dört x veriyor. Uy!
Değil misin?
Yemin ediyorum bak evcil hayvanıma O P. Bakalım kaç veriyor şu an.
O şans dedi. Tek sende var abi.
Oo, demin yirmi geliyordu, yirmi beş geliyor. O bende mi var bir tek?
O şans.
<laughs> Biz şanslıyız Hasan. beş K güç, on K, on K güç alayım mı?
Azıcık
on K güç.
on K.
Aldım. Yumruğuma bak. Woohoo! Çat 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 çat.
Oo, burada parayla iş yapıyorlar ya.
Parayla değil oğlum. Eldiven aldım kendi gücümle.
Ha, desene abi.
Kendi gücümle aldım. Ne parası?
Ben de on K güç aldım Robux'u zannettim.
Ya yok öyle bir şey. Hatta ben sana bir dişi diyeyim mi? Ben bir çılgınlık daha yapacağım arkadaşlar. Bu çılgınlık ne derseniz burayı açacağım. İzleyin. Burayı açacağım.
Hop.
Hop! Hasan elli yumurta, elli yumurta, elli kupa harcıyorum. Sıradan çıktı. <laughs>
<laughs>
Ya arkadaşlar nasıl sıradan çıkar? Aa, sıradan bile benimkinden iyi. Tamam ben bunu açarım o zaman, bir tane daha açıyorum. Hop hadi ya lütfen ya. Aa, şansı harcadık.
Sen,
Kelebek epik çıktı. <laughs> Oh kırk beş saniyelik güç geldi. Vallahi ben yardırıyorum şu an. Vallahi ben yardırıyorum Hasan. Oh, oh. Aa, kırk beş saniye güç geldi de güç yok ki, yumruk kalmadı ki bende. <laughs> Kıramıyorum vallahi, zor kırıyorum.
abi harbi sen bin altı yüz güçlü bunları nasıl kıramazsın?
Ah, Ah, neyse güç varken şansımızı deneyelim arkadaşlar. Yapabildiğimiz kadar. Altına geldik. Yine kırıyoruz ya. yirmi saniyede bitiririz herhalde. Bitirelim. elli tane daha alalım şey. elli. Şimdi mistik var. Epik var. Mepik var. Her şeyimiz var. Allah zor vallahi ya. Çok zor. Hasan ittir arkadan.
Ee,
Aha bitti. Saniye bitti. Ama hala aynı güçteyim. Tamam.
Oha sen neresi?
Hasan demiri kırmaya çalışıyorum iki saattir. Allah inşallah bugün kıracağız. Dur hediyelerimi alayım ya. Dur hediye gelmiş. bin beş yüz güç gelmiş. Aldım. bin beş yüz gücü aldım. Kraliçe arı. Onu da aldım. Kraliçe arıyı da aldım. En iyileri tak. Kraliçe arıyı taktım.
Aha.
Uuu tamam benimkiler şu an çok iyi.
Aha. Bana da geldi O P Ejderhan.
Ne oldu? Mistik mi geldi?
O P Ejderhan geldi aynen. Ama ben takmayacağım.
Niye?
Çünkü be, bendeki takılar daha fazla veriyor. Bendekiler yedi yedi x veriyor.
Kaç x veriyor? yedi x mi veriyor? Oo. Nereden çıkarttın onları?
İlerleyen bölümlerde.
Helal lan.
Abi takas olsa sana verirdim de. Oyunda takas yok.
Aa, otomatik tren diye bir şey var. Otomatik vuruyor. Otomatik yumruk.
Ay.
Oğlum durduramıyorum ben yumruğu. Hasan otomatiği aldım, durmuyor. Allah!
Bir daha bas, bir daha bas, bir daha bas.
Bir daha mı basayım? Dur bastım. Heh durdu. Tamam. Şimdi orası için beş yüz galibiyet diyor.
Abi bu burası için kaç istiyor?
Oo.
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 Evet abi senin azıcık kasılman lazım gibi.
Sıkıntı yok Hasan. Şunu ben bir tekrar bir on bine çıkartayım da.
Ne iyi vuruyorsun abi bence.
Hadi. Epik geldi yine. Mistik geldi. Mistik. Mistik geldi. Evcil hayvanlar en iyileri tak. Tamam. dört x dört x üç nokta altı x Hasan benim.
dört x dört x üç nokta altı x. Petlerimi yükseltmek için bir tane şey yaptım. Petlerimi yükseltemedim. Hiçbir petim kalmadı.
Eee, petsiz, petsiz, petsiz Hasan, petsiz Hasan. <laughs> Peti olmayan Hasan yapmışlar.
Ya be!
Ben on beş binde gidiyorum Hasan.
Keşke petleri harcamasaydım.
Ya pedi harcadın, her şey bir gün lazım olur Hasan, bunu unutma. Oo otuz beş saniyelik güç gelmiş. Otomatik yumruk, otomatik. Pum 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 pum. Vallahi yirmi sekiz K vuruyorum Hasan. yirmi sekiz K vuruyorum şu an. Çok hızlıyım. Uf, obsidyeni bile beş yumrukla kırıyorum. Devam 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 devam, durma. Çu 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 çu. iki buçuk x oldu gücüm. sekiz saniye kaldı. kırk K kırk K vuruyorum. Bir de aldım.
kırk K kırk K mı?
Ah be bitti. on altı K'ya düştü. on altı K da iyi, on altı K da iyi. yüz seksen dört kupam oldu Hasan.
Şu anda aradığınızda sana ulaşılamıyor.
Hasan iyi misin?
Eğilim, bütün petlerim gitti.
Hasan üç yüz seksen oldu benim kupam.
Oo, hayırlı olsun.
Sağ ol, sen diğer tarafta mısın?
Aynen.
Geliyorum bekle. Şu çarkı çevireyim. Artı bir spin aldın diyor. Artı bir spin ne? Bu çevirme. Döndür bakalım. iki yüz elli güç geldi. Yani fena değil Hasan, değil mi? Hediyemiz gelmiş. bin beş yüz güç de buradan geldi. Yok or- oradan gelmemiş galiba. Aa şey gelmiş. Artı yirmi beş kupa gelmiş. Artı yirmi beş. Tamam güzel. Hasan buraya da yaptım mı? Tamam geliyorum bekle. Ve beş yüz. Uy, mor yeri açtım arkadaşlar. Mor yeri. Şuraya bakın. Bakalım burada ne diyor? Hasan iki yüz elli galibiyette açabiliyor musun? Aa buraya vuramıyorum. V I P diyor. Dördüncü seviye kırk altı kırk altı veriyor. Güzel. Wow, wow, wow.
Samet abi.
Efendim.
Burası kaç kazan veriyor biliyor musun?
Kaç veriyor oradaki?
iki yüz elli.
iki yüz elli mi? Oo çok iyi, o zaman güçlenmem lazım. Hızlı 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 hızlı. Sen kaç gücüyle vuruyorsun buraya?
yirmi beş bin.
Hızlı kırılıyor mu yirmi beş binle?
Hayır.
Daha güçlenmek mi lazım?
Evet. Abi görüyor musun?
Aa, Hasan.
Bak ben V I P'ye vuruyorum.
Ne yaptın sen, V I P para mı harcadın?
Evet.
Ya Hasan hile yapıyorsun, sayılmaz.
Şaka yaptım ya. V I P'ye dört yüz Robux verecek kadar şey değilim.
<laughs> Hasan peki ped açsam iyi fikir mi sence?
Çok pahalı abi.
iki yüz elli galibiyet.
Hop bakalım. Bakalım güzel bir şey geliyor mu abi? Ben harcadım. Sen harcama. Ender geldi.
İyi mi Ender?
Yok.
<gasps>
Oo, epik geldi.
Aa güç geldi, güç geldi bana. Koş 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 koş. Hasan koş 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 koş. otuz dört K vuruyorum, zor kırılıyor Hasan, bura bayağı zormuş. kırk beş K vuruyorum, yine zor kırılıyor.
Aynen. Demiştim.
Allah. Bizim pedleri açmamız lazım, bizim pedleri.
Bence de abi sen pet aç.
Dur buradan sonra ped açacağım arkadaşlar. Buraya daha hızlı kırmamız lazım. Oo, arkada elmas melmas var Hasan. Pembe bloklar. iki buçuk x altmış dört K vuruyorum şu an Hasan. Hadi yapabilirim, hadi hadi hadi. Çok yoruldum. altmış dört bitti, yirmi beşe düştü.
Ben bir K vuruyorum.
sekiz yüz yirmi beş bin vurmamız lazım bunu kırmak için arkadaşlar. Çok zor. Alacağım onu, alacağım onu, alacağım onu. üç tane de pet açacağım arkadaşlar. üç tane birden açacağım.
Açamazsın ki.
beş yüz var, iki yüz elli gelecek buradan.
İki tane açabilirsin.
yedi yüz elliye kaç tane açabiliyoruz Hasan?
Üç.
Ee, nasıl iki diyorsun?
Ha, doğru.
Senin matematik hocana buradan selam yolluyorum yine.
Abi daha matematik hocam tanımadım.
<laughs> Daha gelmedi mi ders?
Evet.
Ah, ah, çok zor.
Oo, selamünaleyküm abi, vur vur vur.
Aleykümselam. Hasan sen de mi vuruyorsun?
Ha.
Nasıl bana yetiştin sen ya?
Abi ben, ben şu an bitirsem en baştan gelsem sana yetişirim.
Sen çünkü yirmi beş K vuruyorsun değil mi?
yetmiş bir K.
Oo, sana güç geldi. Geçtin beni. Son yerdeyim, son yer. Ve iki yüz elli kupa. İşte bu arkadaşlar. iki yüz elli kupamızı aldık. Hasan hazır mısın? Açıyorum yumurtayı.
Hazırım.
Lütfen epik ya da efsanevi çıksın. Amin.
Amin.
Aa, mor gözüküyor, mavi açıyor. Sıradan arı çıktı. <laughs> Ya iki yüz elli harcadım ya. Sıradan arı ne? Bir daha harcıyorum.
Abi azıcık kötü olmuş sanki.
Sıradan ne? Şu Ender çıksın bari. Nadir var. Ender var arkadaşlar. Lütfen arı çıkma lütfen. <gasps> Ender çıktı. Yani bakalım Ender nasılmış. üç nokta sekiz yani ufacık işimize yarar arkadaşlar. En iyileri tak dedik mi otomatik takıyor. Bir tane daha açıyorum. Harcadım vallahi, bütün paramı harcadım arkadaşlar. Vallahi sizin için. Bir daha arı çıktı. Battık arkadaşlar. Geçmiş olsun. Son spinimizi çevirelim. Hadi buradan güzel bir şey çıksın. E, artı bir kazanma. Burada da battık. Geçmiş olsun arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Sizler için yumruklarımızı attık. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sol taraftaki videoya geçiyoruz biz. Orada görüşürüz. Bay bay. Kanka tıkla gel. Görüşürüz orada. Hadi bay bay.